Silahlı kuvvetlerimize sızmış yılanların ülkemize verdiği zarar çok büyüktür.
Darbeye karşı durdum, yapmayın, kan dökmeyin dedim. Genelkurmay Başkanı'nın tanık sıfatıyla verdiği ifadeden o cümleler 15 Temmuz gecesinde neler yaşandığını anlattı Orgeneral Akar.
Asker elbisesi giymiş bazı alçakların, urlaşmış bazı çete mensuplarının.
Yapmayın, yanlış yoldasınız dedim. Ama darbenin başındaki isimlerden Tümgeneral Mehmet Dişli, komutanım geri dönüş yok, biz bu yola çıktık dedi. Komutanım operasyon başladı, herkesi alacağız gibi şeyler söyledi. Hiddetle ne diyorsun ulan, ne operasyonu, sen manyak mısın, sakın ha yapmayın şeklinde bağırdım.
Genelkurmay Başkanı darbe girişiminde bulunanlara karşı koyduğunu, böyle işlerle olanlarla hiçbir işim olamaz, siz kimsiniz dediğini anlattı.
Arkam kapıya dönük olduğu için kapının açık olup olmadığını fark etmedim. İkinci başkanın nerede olduğunu, diğer komutanların nerede olduğunu sordum. Kendisi heyecanlanmayın, rahat olun, gelecek gibi laflarla karşılık verdi.
Genelkurmay Başkanı boğazındaki izlerin nasıl olduğunu da anlattı. Ağzımı burnumu kapattılar, nefes alamadım dedi. Emir Subayı Levent Türkkan'ın komutanım sakin olun sıkarım diyerek tehdit ettiğini söyledi. Komutanın yanıtı da sık ulan oldu.
Polis, asker daima kardeştir.
Sen benimle ne biçim konuşuyorsun, kim bunlar, siz kimsiniz gibi soruları sürekli hiddetle sıralıyordum. Çok öfkelenmiştim. Gittikleri yolun yanlış olduğunu, büyük bir bataklığa battıklarını, cezasını çekeceklerini, hiç olmazsa bir erkeklik gösterip başkalarını bu işe bulaştırmadan ve ölüm kalım olmadan bu işi sonlandırmalarını, hemen giriştikleri bu girişimi durdurmalarını söyledim. Fakat ikna edemedim.
Kendisini Gülen'le kimin görüştürmek istediğini de açıkladı Akar.
Benim seninle böyle işlerle olanlarla hiçbir işim olamaz. Kim bunlar? Siz kimsiniz dedim. Tuğgeneral Hakan Evrim, dilerseniz sizi kanaat önderimiz Fethullah Gülen'le görüştürelim dedi. Ben kimseyle görüşmem diye tersledim.
Kırılma anlarından birinin Cumhurbaşkanı'nın İstanbul'daki konuşması olduğunu da vurguladı.
Asker elbisesine girmiş yılanlar, çıyanlar, teröristlerdir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Atatürk Havalimanı'nda konuşması darbecilerin ümitlerini kırdı. TSK tarihine leke sürdünüz, savaştan bile beter ettiniz, gidip teslim olun dedim. Zaman ilerledikçe darbecilerin moralleri çöktü. Tamam komutanım, biz vazgeçiyoruz dediler. Beni Cumhurbaşkanı veya Başbakanla görüştüreceklerini söylediler. Teşebbüse son verdiler.
Genelkurmay Başkanı sözde bildiriye elini dahi sürmediğini, kendisiyle alaycı bir dille konuşulduğunu da söyledi. Savcılık ifadesinde ruh halimdeki şiddetli kızgınlık ve hiddet hiç bitmedi dedi.